Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
2023'ün Temmuz'unda akrepleri neler bekliyor?
Bili'yi anarım.
<laughs> Doğru konuş.
<laughs> Doğru konuş. Doğru konuş.
İyi şeylerden bahset.
İyi şeylerden bahset. Geçen yıl bugünlerde Bili'yle yapıyorduk hala.
Tabii ki.
Değil mi? Biz bayağı
Tabii ki bir tek Ekim'i çekemedik. O da tam enfeksiyonun olduğu zamanda.
kadıncağız kanserden kurtardı, enfeksiyon mantardan gitti yani. Bu kader işte.
Evet, onu görüyorsun.
Çok ama sen de çok mücadele ettin.
Daha da ederdim. Hala da ederdim yani.
Bili de çok mücadele etti. Doktorları da çok mücadele etti. Sağ olsun Şahin Bey falan ama yani gene de mantar iyi olmadı. Neyse ya. Ne bekliyor akrepleri? Kötü günler bitiyor. Şimdi Satürn'ün balığa gelmesi akreplerde, biliyorsun Satürn kovada. Bili'yi kaybettik, akreplerde çok ağır. Biz kovaların canını okudu. Satürn artık balıkta, dost ve kardeş bir burçta. Ve bu dost ve kardeş burçta olduğu için akreplere ona gerçekten güzel 120'lik sen dersin ya, üçgen atar dersin gökyüzünde. Jüpiter de boğada. Şimdi Jüpiter boğada ne demek? Aslında Jüpiter'in boğaya girmesi Uranüs'le beraber Jüpiter-Uranüs kavuşumu dediğimiz döngüye doğru gidiyor. Şimdi bu yeni ayın ve dolunayın etkisiyle beraber o 7. ev döngüsü ileride olabilecek ilişkilerin, aşk ilişkilerinin, birlikteliklerin ve ortaklıkların ilk haberlerini 17 Temmuz'dan sonra vermeye başlıyor. Bir kısmı hayatlarında güzel bir sürece giriyorlar. Ve girmiş oldukları yeni bir işe girebilir, yeni bir ev alabilir, yeni hayatında yeni döngülere girebilir, taşınmalar olabilir. Ve bunun sonucunda yeni gittiği ortamlarda yeni tanışmalar. Belki işte ne diyeyim, gideceği bir okulda tanışacağı biriyle bir flört başlayacak. Veya işte ne diyeyim bir yeni eve girecek, orada güzel arkadaşları, komşuları olacak gibi gibi kombinasyonlar var. Jüpiter 7'den geldiği için aşk demek, ilişki demek, doğru düzgün ortaklık demek, birliktelik ama yanlışı da bitirir.
Hı.
Yanlışı da bitirir. Problem varsa bitirir. Sıkıntı varsa bitirir. Uranüs kavuşumu olacağı için Jüpiter-Uranüs 2024'ün Nisan, Mayıs ve Haziran'ında şu an için eliyor. Yanlış oran hayatlarında akrep burçlarının yanlış ilişkileri, yükselen akreplerin yanlış birliktelikleri eliyor. Bak bunu boğada da yapıyor, akrepte de yapıyor. Çünkü Uranüs boğada, Jüpiter Uranüs kavuşumu ne yapıyor? Orada bir eliminasyon yapıyor. Zuban Erganubi'nin karşısında. Algor'a doğru gidiyor. Ama öbür taraftan bir bakıyorsun yeni kaynaklar yaratıyor. Yani bu dönemde gidenler için üzülmeyin. Yeni geleceklere merhaba deyin. Böyle bir kombinasyon. Bu sebepten dolayı ama Venüs'ün orada bir retrosu var biliyorsun, 23 Temmuz'da başlayacak. 12 Eylül'e kadar olacak bir süreç.
Şimdi bu biraz yükselenden geldiği için, tepe noktasına doğru da vurduğu için, tepe ve alt noktada bulduğu için iki pozisyona bize sebebiyet veriyor. Kariyer hayatında bazen böyle kararsızlıklar, yaratıcılığın bazen kısıtlanması, kariyer hayatında 23 Temmuz 7 Eylül arasında biraz kısıtlı bir süreç, biraz verimsiz bir süreç. Mars'ın olmasıyla beraber Mars orada onu yap, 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 Venüs ise yapma, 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 dur diyor. Ve böyle bir süreç 11-12 Eylül'e kadar bir şey yapma. 11-12 Eylül'den itibaren çok verimli bir sürece gireceksin. Çok da zorlamamak lazım. Ben şey derim, Venüs'ün retro olduğu dönemde hayatı zorlamayacaksın. Çünkü değişik bir enerji bu. Değişik bir, gizemli bir enerji, mistik bir enerji. Aslında bu dönem sanat yapmak için, bu dönem işte sanatsal yönleri aktive etmek için, bu dönem değer duygularını aktive etmek için çok güzel süreçler. Onun haricinde böyle dengesiz, dengesiz, dengesiz olaylara sebebiyet veriyor. Jüpiter'in, Uranüs'ün, Satürn'ün güzel destek açıları var burada. Ben akreplerin hayatlarında güzel gelişmeler olacağını, yani basit astrolojisi yaparsak işte 3 Temmuz'dan itibaren anlaşmalar, sözleşmeler yapıyor işte. 14-17 Temmuz arasında araç kiralıyor, bir yerlere kiralıyor, seyahate gidiyor, yolculuğa gidiyor. 24 Temmuz'dan itibaren o yolculuklarda keyif alıyor. 26-29 Temmuz'da yeni tanışmalar yaşıyor da o kısmı sevmiyorum ben biliyorsun. Karmayı daha çok seviyorum. Ondan dolayı kötü değil. Sevgiler.